Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugünkü başlığım sadece günaydın olacak. Bakalım sadece günaydına kaç kişi ne kadar izleme yapılacak. Aklımızdaki kişilere de ben sadece günaydın diyeceğim. Bakalım bugün için neye nasıl başlamışlar onu soracağım. Şöyle etkili bir günaydını hak ediyoruz herhalde. Arkadaşlar yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayatımızın bundan sonra kalan dönemlerinde artık bir şeylerin daha fazla yolunda gideceğine inanın. Çünkü süreçlerimizde bir tamamlanma noktası yaklaştı. Evet, aklımızdaki kişiler için de aynı şekilde. İster hayatınızı başka yöne gönderin, ister hayatınızı onunla devam edin, fark etmez. Bir şekilde tamamlama noktasına gidiyorsunuz. Özel açımlarda bana 7/24 ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Bu arada dönüşler hala devam ediyor arkadaşlar. Ufak tefek oradan buradan kendilerini göstermeler var. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, şimdi ben niyetimi zamansız zamana alıyorum ve sadece günaydın diyorum. Evet. Bununla başlamak istiyorum. Günaydın'a bakalım bugün nasıl bir aydınlık var onlarda. Kolektifin aklındaki kişi günaydın dediğimde bana ne diyorsun bakalım. Kolektifle ilgili bir şey var mı onu da görelim. Evet, günaydın. <clears throat> Günaydın dedik. Onlar bir başlangıçla bize cevap verdiler. Bu başlangıç nasıl bir başlangıç biliyor musunuz? Daha artık olgunlaşmış bir noktaya doğru giden bir başlangıç. Bir savaş vardı belki, bu savaşı bitirmek. Bakın buradaki savaş ister sizinle ilgili bir durumun yansıtıyor olsun, isterse de hayatlarında onların verdiği, biriyle verdiği, bir üçüncü kişi enerjisiyle verdiği bir savaştan bahsediyorsun. Fark etmez. Burada artık savaşı bırakmak, terk etmek, şu anki günaydın'da bunu gördük. Savaşı terk etmişler, kılıcı bırakmışlar. Bu noktada artık yeni bir başlangıcın mücadelesini veriyorlar. Bu başlangıçta evlilikle ilgili ya da Evlidir. Evlilik noktasından uzaklaşarak yeni bir başlangıç. Bakın iki versiyonda var. Burada ya size doğru gelip evlenme noktasında daha ciddi, daha olgun, daha istikrarlı bir karar sergileyecekler. Çünkü bunun mücadelesi yoğun, vazgeçecek gibi görünmüyorlar. Bu mücadele şu an onların tutundukları durum. Bu başlangıcı verdi. Evet, belirli bir zaman bu somut bir başlangıç yalnız. Bu dünya bazında artık sabitlenmekten, yeni bir geçmişi sonlandırmaktan bahsediyor burası bize. Bir diğer versiyon da sizin onun artık savaşmaya bırakıp arkasından çekip gittiğiniz, yani kılıcı bıraktığınız, bu noktada da artık o bunun mücadelesini vermek istiyor. İkinci versiyon da bu. Burada sizin kılıcı bırakmanız, savaşı bırakmanız, artık onun değersizleştiriyor görünmeniz, yani umurumda değilsin artık dediğiniz, sırtınızı döndüğünüz bir süreçten bahsediyor. Kendisi gözü arkada kalmış, siz böyle yaptığınızda egosu var, işte hırsı var ama siz kılıcı bırakıp çekip gittiğinizde bakın mecburen gitmek, sizi mecbur bırakmış ya bu noktada gitmeye. İşte bu yüzden artık bir mücadele, bir günaydın diyoruz ve bize diyor ki ben seninle bir mücadele içerisindeyim. Kendisiyle daha doğrusu da size gelebilmek adına bir mücadele. Bu geliş ama ciddi, kararlı, geleneklere bağlı. Buradaki kişi biraz patron olabilir. Patron olanlar da var. Ya da işte söz sahibi biridir bu kişi. Bu noktada artık bu durumu ilerletmek isteyecekmiş gibi bir günaydını var burada arkadaşlar. Devam edelim. Günaydın dedik. Evet, işte güzel cıvıl cıvıl bir haber. Bu günaydında böyle bir haber var. <clears throat> Derin bir inceleme altındasınız. Emin olun. Sizler derin bir inceleme altındasınız. Pür dikkat size doğru yönelmiş. Bakıyor, ne yapıyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz, kim var etrafınızda, sadık mısınız, değil misiniz? Ya da o sadakat hala var mı yok mu? İşte burada bir derin bir inceleme var. Birincisi burada sizinle ilgili haber almaya çalışıyor. Güzel, mutlu haberler almaya çalışıyor. Ya da hayatında onun artık mutlu bir haber almış. Evet, bu haberle birlikte tekrar ikinci bir şansı elde etmek adına şu anda sizinle ilgili araştırmalar yapıyor. Çünkü korkuyor da aynı zamanda biliyorsunuz. Size olan sadakatini sunmak istiyor. Gerçi ne kadar sadıklardı geçmişte onu da söyleyeceğim ama bu yüzden de o riski alacakmış gibi görünüyor. Siz onun için aslında biraz da risk sayılıyorsunuz. Dedim ya, burada savaşa bırakmış gitmiş olabilirsiniz. Arkanızı dönmüş olabilirsiniz.
İkinci bir versiyonda da burada artık size güzel bir haber, artık sevinçli bir haberle geri dönüş sağlamak istediğini söylüyor. Bunlar üzerine bir tane kart atmak istiyorum. Bakalım neyi inceliyormuş, sadakatle ilgili neyi sorguluyormuş. Görelim, bu haberleri de görelim. Evet, haber, güzel bir haber. Buradaki haber birincisi kendi yaşadığı süreçle ilgili, ailesiyle yaşadığı bir süreçle ilgili güzel bir haberden bahsediyor. Ya da siz artık onun mutluluk kaynağısınız. Sizinle tamamlanmak istediğini tutkularıyla böyle haber olarak göndermek istiyor. Sizinle bir arada olma isteğini. Bunun için bir zar atıyor. Zar atıyor derken tabii ki ikinci bir şansı için peşinizden gelecek. İkinci bir şans isteyecek. Çünkü etrafındaki hala o insanlarla bir çatışması olabilir. Onlar negatif enerjisi ya da burada aldığı kararlar yüzünden, kendi aldığı kararlar yüzünden ilişkiye ve kendisine zarar verdiğini, kendini bıçakladığında farkına varan biri var. Ama ne olursa olsun bu zarları atacağım dedi. Şimdi önünü göremiyor dedim ya, işte önünü görmeye çalışıyor sizinle ilgili. Burada günaydın'a verdiği cevaba bak. Ben hani oradan buradan sizi araştırmaya çalışıyordur, bakmaya çalışıyordur, sormaya çalışıyordur birilerine. İşte ya da sosyal medya ağından işte bu önünü açmaya çalışıyor arkadaşlar. Netleşmeli ki işte buradaki olay ikinci versiyonda da ilahi adalet ya da mahkemelik bazı süreçleri vardır. Adaletle ilgili resmi süreçleri vardır. Bunlar onun önünü engellediği için bunlarla ilgili artık titiz bir çalışması var görünüyor, görünen. Sadakat, onlar çok seviyormuş sizi. Sevgi konusunda hep sadıklarmış, seviyorlarmış ama ondan sonrasında ne yaptılar bilemem. Yani sözlerini tutmadılar ama gittiler, evet seviyorlar. Kalpleri sağlam ama bunun dışında flört ettiler bazıları. Başkalarına gittiler. Burada da şimdi kalp sadık ama beden olarak bilemem tabii o noktada. Kalbe sadıklarmış. <clears throat> Bu sadakatleri sizden kaynaklı aslında. Şöyle diyeyim. Sizin enerjiniz, dedim ya burada arkanızı dönüp gitmiştiniz. İşte burada da bunu veriyor. Kılıcı çekmişsiniz. Bu iletişim ister kesik kesik olsun, isterse hiç olmasın. Burada önemli olan sizin kararlı duruşunuz, net duruşunuz. Yani sağlam adım atmasını istediğiniz, karar vermesini istediğiniz bir duruş var sizde. Bu yüzden korkuyorlar biraz da, endişeleri bu. Duygular yoğun mu? Evet, yoğun. Zamanı gelmiş mi? Zamanı gelmiş. Eylem yapmanın zamanı gelmiş. Burada ve diyor ki bize bu zarı atacağım ve ben bu durumu, bu mutluluğu sizinle paylaşacağını söylüyor. Bu günaydın'da diyor ki üçlü bir zamanda ben evet kutlama yapacağım.
Ya da kutlama yapacağız. Yani bu riski şu anda göze almış, ne olursa olsun bir şekilde size adım atarak gelmek ve bu kutlamayı yapmak istediğini söylüyor. Şu an acı çekiyor arkadaşlar, emin olun. Kızgın, kendine öfkeli aslında bir anlamda da acı çektiğini de bilebilirsiniz. Devam edelim. Günaydın aklımızdaki kişi. <clears throat> Bize ne anlatacaksın diyelim. <clears throat> Bir günaydınla bize ne anlatacaksın? Tepeden şöyle kuş bakışı bir gözetleme durumu içerisinde. Neden? Çünkü diyor ki yukarıdan dışarıdan bakıyorum, artık farklı olasılıklar görmeye çalışıyorum. Yani bir yön vereceğim. Evet, şu anki sıkışmış enerjideyim. Bakın kontrol, kontrol ve sıkışmış bir enerji vardır burada. Artık kendini dışarıda hissediyor arkadaşlar. Siz onu kapı dışarı etmişsiniz gibi hissediyor. Çok net. Ve bu yüzden bu zincirdeki anahtarı aslında kilitli değil, açabilir. Ama kendisi kilitliyor. Bunun da farkında değil. Kontrol ettiği için sürekli kontrol halinde. İşte burada artık buradan çıkmak için olasılıklar arıyor. Bir günaydımızla var olmak istiyor. Artık varlığını hissettirmek istiyor. Ve şimdiye kadar bu varlığı hissettiremedi. Artık bu noktada alıcılık, şeylere, algılar açılmış. Bu noktada farkındalığa varmak için her şeyi deniyor. Buradaki mercek de bu işte. Her yolu deniyor. Yani ne yapabilirim? Nasıl bir çıkış yolu bulabilirim? Kendi varlığımı nasıl hissettirebilirim? Diyor. Şu an tam bir kontrollük noktası size gelmemek adına, gelse hata yapacak belki daha fazla. O yüzden bu varlığını nasıl daha rahat hissettirebileceği araştırmasını yapıyor. Devam ediyorum bakalım arkadaşlar. Romantizm, şifa ve dağ. Şimdi dağ herkes için engel olsa da bazıları için uzaklık engeli. Uzak şehirlerde olanlar vardır arkadaşlar. Ya da uzak ülkelerde bu araya dağlar girmiştir. Bu da bir engeldir. Mesela uzaktadır şu anda.
Bir anda savrulmuş bir süreci yaşıyor şu an. Yani sizin verdiğiniz tepkiyi hiç beklemiyordu belki arkadaşlar. Siz hep seven tarafsınız ya, hep böyle verici tarafsınız. Bunu beklemiyordu belki. Sizi kaybettiğini işte o yüzden bir anda bir rüzgarla, kendi estirdiği bir rüzgarla savruluverdi. Belirsizlikler artık yoğun görmeye çalışıyor, göremiyor. İşte bunun şifalandırma enerjisi var sabah sabah. Bu şifaya kendi içinde iyileşme noktasında, yenilenme noktasında yaşıyor. Bu şifa aslında ruhsal anlamda şu an yaşadığımız dolunay etkisinin de ve gökyüzü hareketlerinin de, yani sistemin, ilahinin onlara verdiği şifadan bahsediyoruz. Karşılıklı bir yoğun aşk duygusu içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bu sabah bu aşk duygusu ve bir karmaşa. Bakın aşk duygusu yoğun, o yüzden zaten karmaşa var. O yüzden bir risk alma durumu hissediyor bunlar. Bu aradaki engeli kaldıralım diyor. Bunun için de şifaya ihtiyacım var dedi. Bu rüzgar nasıl estiyse aslında o rüzgar aynı şekilde tekrardan birleştirebilir de, savurup birleştirebilir de. Bu savrulma boşuna değil arkadaşlar. Kendinizi hiç bu konuda darlamayın. Şu an ay durumlarında, ay dolunayda sizler de çok etki altındasınız. Ağırlaşabilirsiniz. Enerjileriniz sizi biraz daha yorabilir. Ama aldırış etmeyin buna. Çünkü geçici bunlar. Önemli olan buradaki netlik, bazı korkularınız sizin de kaybolacak. Artık şifalanacaksınız. Onlar da aynı noktada şifalanıyorlar bu etkiyle. Kafes, yalnızlık ve kararsızlık. Tabii kararsız olacaklar çünkü enerji sıkışınca bir anda karar veremezler. Bu enerji o kadar çok sıkışmış ki. Neden biliyor musunuz? Bakın gurur yapıyorlar. Hala bir kendini üstün görme, hala kibir içerisinde oldukları bir süreci yaşıyorlar. Ama bu onlara ne getirdi, ne kazandırdı? Hiçbir şey. Sadece yalnızlık. Sadece bomboş, hiçbir durumdalar. Bakın kafes, kapana kısılmışlar artık. Enerjileri böyle sıkışmışlık. Sabah günaydın bile yüzleri gülmüyordur, emin olun bunların. Bir gerginlikleri vardır. Sakin gibi sadece düşünüyorlar ama işlerinde, ama bir de gerginlikleri var. Ya yapayalnızım, ne yapacağım bilmiyorum. İşte kararsızım, zorlanıyorum, ah ah diye diye böyle bir <laughs> süreci yaşıyorlar. Bakın işte kararsızlık bu ayrılıkla ilgili.
Şu anda çok fazla yetim hissettikleri, işte buradaki durum var ya. Bu beşli bir zamandan bu yana belki bu ayrılıklar yaşandı. Ve diyor ki üçlü zamanda yine kutlama. Bakın ayrılıklar daha iyi bir kavuşma içindir ya. İşte burada çok kötü bir ayrılık var. Çok güzel bir kutlama var üçlü bir zamanda. Bu gururu yok ederler mi? Eminim ederler çünkü odakları değişecek artık arkadaşlar. Bir şekilde kendilerini başka bir alana doğru itecekler. Bu alanda siz olacaksınız burada. Sizler özgüveni tavan. Artık aldığınız rehberliklerle kendinizi tutuyorsunuz, sabrediyorsunuz. Onlara adım atmıyorsunuz ya. Bu rehberlikler bu işe yarıyor. Onların da dönüşmesini hızlandırıyor. Ve bu yalnızlık sizinle ilgili durumun ne kadar güvenilir olduğunu görüyor. Bakın siz onlar için güvenilir alansınız ve bu güvenilir alanı aslında güvenini sarstı. İşte bu yüzden kafeste hissettiği bir süreci yaşıyor. Aklıyla kalbi sıkışmış, bakın hançerlenmiş. Bunlar etraflarındaki insanlardan da bir ihanet ya da işte acı çekmiş olabilirler. Ama yok. Ben buradaki daha çok size verdiği acıdan kaynaklı kendisini kafeste hissediyor. Sizin kalbinizden yaraladığı ya bunlar. Bu yüzden acı hissediyor. Kafalarda bu yüzden karışık. Ama uzun süredir emek harcadığınız bir noktayı burada gel git enerjilerle takip etmeye çalışıyor. Sizi takip ediyorlar arkadaşlar bunlar. Bir şekilde takip ediyorlar. Stokluyorlar anladığım kadarıyla. Bu stoklama hatta bazılarında bir yerlerden gösteriyorlar. Bir iletişim, kesik kesik iletişim kuruyor olabilirler. Daha tam güvenli iletişim değil. Yani hala bir toy enerji modundalar ama işte buradan çıkmak için çabalıyorlar diyeyim. <clears throat> Bir de bakalım. Günaydın kolektif dedik. Ben günaydın dediğim halde şimdi kart açılıyor. Öyle bir negatif kart açılıyor ki. Bunlar da şu an hava belki kapalıdır oldukları yerlerde kendilerini kapalı değilse bile hava, bunlar kendileri kapalı. Evet, geçmişteki gibi olmayacak hiçbir şey. Çünkü geçmişte yanlış yaptılar ve bu süreç aslında sizinle olan sürecin bitmediğini biliyorlar bugün. Sizin de kadersel olarak hala bir birliktelikleri olduğunu biliyorlar. Kadersel partnersiniz. Burada onu söylüyorlar. Sizin onu bitirdiğinizi düşünüyorlar. Evet. Mezara gömdüğünüzü. O yüzden zaten kendilerini çok kötü hissediyorlar. Sizin artık başka noktalara doğru açılabileceğinizi. Çünkü sizi tutkuyla arzuladıklarını burada görebiliyorum. Her türlü erkek ya da kadın olun arkadaşlar fark etmiyor. Bunu biliyorsunuz. Buradaki durumda Sizi flörtöz görüyorlar. Yani flörtözlükten ziyade şöyle sosyal, aktif ya da işte her insanı baştan çıkarabilecek bir noktada görüyorlar. O yüzden güvenemiyorlar. Sizinle eskisi gibi olmayacak. Siz de eskisi gibi değilsiniz. Bunu fark ediyorlar. O yüzden bu kapıdan tekrar geçmek istiyorlar. Neden? Bu aşkı yoğun bir şekilde yaşamak istiyorlarmış. Aşk var onların şu anki gündeminde. Sabahın, akşamın, sabahın şerri akşamın hayrından iyidir derler ya. Bakın sabah sabah bu aşk onların akıllarında ama sizin de onları bitirdiniz, öldürdüğünüz noktasında çok fazla geçmişi bırakma endişe durumu var. Yani geçmişteki gibi hiçbir şey olmayacak. Peki bunlar bize anlattıkları. Tam şimdi şu anda enerjisi nasılmış? Hemen şöyle 2-3 kartla bir avını alalım. Enerjisi nasılmış? Zaten burada yapmak istediklerini, düşündüklerini anlattı bize ama enerjisini biz yine de görelim. Sıkışık mı? Evet, stratejik yani. Neden stratejik biliyor musunuz? Sizi hem takdir ediyor hem sizi seviyor. Çünkü sevgi meleğisiniz. Sizinle mutlu olduğunuz süreçte ama işte strateji yapıyor. Bakın bu stratejinin üstünde bir tane kart atmak istiyorum. Neden? Sizi çok zorlu yollarda bırakmış. Evet, önünüze bir sürü engeller koymuş ama siz yine de ayakta durmuşsunuz. Hiç umursamadan bunu takdir ediyormuş kendisi. Ah, çok lazımdı sizin takdir etmeniz. <laughs> Yani takdir edince kendilerini çok önemsiyorlar. Böyle bir önemseme yok. Ego yapıyorlar. Bu da bir egodur. Takdir etmek ne? Yani gelirsen takdiri sevgini sunarak yaparsın. Bakın buradaki stratejisi belki parayla ilgili bir stratejisi var hayatında şu anda. Onu yönlendirmeye çalışıyor arkadaşlar. Evliler mesela bu noktada eşiyle anlaşırken para noktasında bir sahiplenme, ona odaklanma var. Ya da burada artık sizinle ilgili bir sahiplenme noktasında strateji yapıyorlarmış. Size gelebilmek adına, sizi sahiplenmek adına bir stratejiler var. Ama işte bunlar da kendilerini çok mutlu ediyor mu şu anda? Etmiyor çünkü yapamıyorlar ki. Strateji de işe yaramaz. Çünkü ilahi sistem onlara öyle bir aşk, öyle bir duygu verdi ki yüreklerine, sizi düşündüklerine mutlu oluyorlar. Sizi düşündüklerine sevgi akıllarına geliyor. Bu yüzden de bunlar bu stratejiyi yaparken kötü algılamıyor bu stratejiyi. Ama stratejiye de gerek yok değil mi? Normalde insan seviyorsa koşturarak geliyor, seviyorum der geçer. Bunlar illa bir strateji içerisindeler. Peki olası yakın gelecek mi? Bakalım.
Olası yakın gelecekte bu adımı atıyor musun diye soruyorum hemen kolektife. Terapetik bağlar. Rüyalar siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar da görüyor. O aranızda bir bağ olduğu için bunları yaşıyorsunuz. Birbirini, onlar sizi sıkıştırıyor olabilir bu noktada. Emin olun. Serbest bırakacaklar, detaylar ve sırlar varmış. Şimdiye kadar tembellik ve üşengeçlik içerisinde bu ilişkiyi israf ettiler. Zamanını da bir sürü boşa harcadılar. Ama artık bunun sırlar. Sır ne? Sizi sevdiği, sizin onun için aşkı ifade ettiğiniz sırmış. Tembellikten çıkıyorlar çünkü yol bulamadıkları için tembellik ettiler. Şimdi bu yolu arıyorlar. Çok fazla düşünüyorlar. Onlar da rüyalarla sizi düşünüyorlar ve akıllarına ne geliyor? Bu aşk, bakın kupa kraliçesi, kupa kralı, ruh eşi bağı, bir bağ, ruh bağınız olduğunu söylüyor. Sizin yaralandığınızda, sizin sırtınızdan bıçakladığınızda rüyalarında ya da bir yerde telepatik anlamda o sıkıntıyı veriyor onlara, hissettiriyor. Ve diyor ki serbest bırak, bir aile noktasında ailesinden serbest kalması, yani bu bağımlılıktan kurtulması lazım. Bu aile çoğu için burada önündeki engel. Bu gerçi kendi ailesi, annesi babası olur ya da çocukları olur ya da eşi vardır. Onun önünde engellermiş görünüyor enerji olarak dediğim gibi. Hemen Rumi'den bakmak istiyorum. Adım atıyorlar mı? İşaret olarak bize hemen şu anda geliyorum gibi demeseler de burada artık çok yoğunlaştıklarını görebiliyoruz. Zaten siz de hissediyorsunuz arkadaşlar. O yoğunluk size de geliyor çünkü. Evet, olası yakın gelecekte kalplerinde bir tezatlık varsa da bu tezatlık artık gidiyor. Çünkü bu aşk ilahi noktada şans hissettiriyor. Bu şansı veriyor Allah ve diyor ki aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Bu aşkla Allah'a yöneliyorlar. Emin olun. Ve adaletli bir şekilde size doğru koşturarak geleceklerdir. Bu ikinci şansı değerlendirmek adına. Çünkü onların bir dileği vardı. Bu dilek aslında sizsiniz. Sizin de dileğiniz o kişi burada görünüyor. Koşturarak geliyorlar dedim ya, işte bakın mutluluk kılıcı, zevcem olacak, bu diyarı kurtaracağım dedi ve arkasında ne dedi? Dünya hep uyumuş, uyumuş, uyumuş bu. Şimdi artık uyanmak zorunda. Bu rüyadan uyanacak. Çünkü burada da görüyor. Sürekli olarak tembellik yaptı. İşte pasından, kirinden arınarak uyanacak. Siz de varlıkları olansınız. Mutlu kalın. Keyifli yaşamın olsun. Bu kişi kadın ya da erkek fark etmez. Sizi gelip bu durumdan kurtaracak arkadaşlar. Sistem öyle güzel verdi ki bunu. Bunu alın, kabul edin.
Evet, beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlerde biraz izleme oranlarında bir düşüş sağlanıyor. Düşüş var. Bunu kolektif olarak birbirimize sahip çıkarsak daha iyi olacak. Güçlendirelim kendimizi. Haydi arkadaşlar, kolay gelsin. Görüşmek üzere.